Evet, ezan okundu. Allah kabul etsin herkesin oruçlarını. Tüm Türkiye'ye hayırlı iftarlar olsun inşallah. Buyurun hanımlar. Afiyet olsun. Evet, afiyet olsun herkese. Emine Hanım, nasıl buldunuz çorbayı?
Tuzu biraz eksik olmuş ama kıvamı güzel.
Teşekkürler.
Tadı da güzel.
Sağ olun, afiyet olsun.
Zerdeçal oranı nasıl olmuş?
Güzel.
Güzel, peki afiyet olsun.
Emine Hanım tuz da var. İşte dilerseniz tuz da var.
Çok değil, çok biraz eksik olmuş.
Sizi rahatsız etmedi yani tuzsuzluğu.
Hayır.
Peki.
Teşekkürler, afiyet olsun.
Aslı Hanım, siz nasıl buldunuz?
Ee, ben de beğendim. Tadı tuzu gayet kıvamı yerinde olmuş.
Sağ olun aslanım, teşekkür ederim, afiyet olsun.
Elinize sağlık.
Lili Hanımcığım?
Ben beğendim. Kıvamı da güzel, tadı da güzel.
Okey, afiyet olsun.
Biraz da zerdeçalını belki acısıdır.
Teşekkürler.
Ben acı sevmediğim için ama
Yok,
Doğru.
güzel olmuş. Yok ben
yok, orantılı.
Orantılı mı?
Teşekkür ederim.
tam acı bulmadım. Ben acı sevmediğim için bana öyle geldi
Evet, anladım.
Hani sosunu da biraz gezdirdim.
ama güzel, tadı güzel.
Sıcaklığı güzel.
Güzel güzel.
Teşekkür ederim, afiyet olsun.
Afiyet olsun. Necla Hanım?
Ee, ben de acıyla çok aram olmadığı için yani acıyı şey yaparsam güzel olmuş.
Teşekkür ederim Necla Hanım.
Tabii ki mercimek çorbası her zaman tek başına bile
Afiyet olsun.
Çok kolay bir çorba yalnız.
güzeldir. Yani kolay, güzel bir şeydir.
Ya onun bir de kıvamı işte var ya.
Ama blender'a verdiğin zaman zaten onun içine patates şey girdiği zaman zaten blender'a verdim o kendini buluyor, katılığı.
Çorbayı kolay buldunuz.
Çok kolay bir çorba gerçekten.
Tabii kolay bu. Çok kolay.
Ya ama kolay, ama önemli olan da tadı, lezzeti
Beni çok eleştirdin. Bir
Orası
değil mi?
saniye.
öyle de.
Ama
Beni çok eleştirdin. Ee, diğerlerini de göreceğim.
ben mi size eleştirdim Necla Hanım çorba konusunda?
Çorba konusundan değil. Yok, ya çorban güzel. Bir şey demiyorum ama hafif bir çorba.
Teşekkürler, sağ olun. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Peki Lili Hanım bir şey söyleyecekti. Buyurun.
Ben söylemek istediğim çorba gerçek mükemmel, süper ama davet sofrasına yakıştıramadım.
Afiyet olsun.
Ben sizden bir düğün çorbası bekledim. Böyle etli çorba.
Hmm.
Belki
Hiç riske girmemişsin Gamze.
Yok hani eti...
İnanın ki hiç. O kadar ko- şey basit bir menü seçmişsin.
çok kolay. Ama lezzetli. Hiçbir şey demem.
Teşekkürler, afiyet olsun.
Peki neden böyle bir çorba beklemiyordunuz? Yani sizin gözünüzde hamaratlığın iddiasını yüksek mi tutmuştu?
Nasıl diyeyim size? Ben daha da en azından çorba damga vursaydınız çorba ile.
İşte damgamı vurdum zaten.
Çünkü hamur işi bilmiyorum, yapmadım, açmadım dediğiniz için en azından çorbayı damga vursaydınız derdim.
Evet, en azından en azından kıvamını çok iyi tutturdum.
Vallahi billahi helal olsun kıza.
Zerdeçalın o rengini.
İşte bunu çok hep evde yaptığımız şeyler olduğu için
Güzel karışık bir çorbayla yapmış olsaydı.
Yani üç gündür de zaten hep bir yoğurt çorbası yiyoruz ya.
günlük menü.
Hani burada bir değişiklik olmuş oldu.
Yani zaten biz birbirimizin menümüzü kimse bilmiyor kim ne
Yani
Evet, bilmiyoruz ama
yapacağını.
Menünü bugün mü verdin? Önceden vermiştin herhalde.
Hayır, sizin diyor me- topluca menüleri beldiğimizde kimseden haberimiz yoktu.
Anladım. Yoktu.
Ama çoğunlukla kaç gündür yoğurt çorbası içiyoruz diyor.
yani afiyet olsun diyorum ben.
yani Gamze Hanım bana da çok kolay, basit bir çorba geldi. Ben de size yakıştıramadım. Hani Necla Hanım'la sürekli kendinizi e, rakip gördünüz. Hani yöresel olarak bir şey beklerdim sizden. Bu e, hani zerdeçallı yaptım falan diyorsunuz ya az önce. Zerdeçal sonuçta hani toz içine
Büyük bir şey değil. He, yani.
Bir baharat.
döküyorsun yani hani onu yaptığım bir şey değil.
Kara ke Karabiber gibi.
Benim çorbamla kesinlikle kıyaslayamam. Ben gerçekten hani yöreme ait olmayan bir çorba yaptım.
Pul biber.
Yani biz bu mercimek çorbalarını davette yapıyoruz.
Bak tadına bir şey
Bir misafirimiz
Bu
demiyorum.
Hepimiz yapıyoruz,
geldiğimizde yapıyoruz.
günlük her zaman evimizde
hepimiz. Yani.
Ama önemli olan burada tadını, lezzetini değerlendiriyoruz değil mi?
çocuklarımızla sürekli yaptığımız bir çorba bu.
Yani tek başına dahil bu çorba kendi başına güzel.
Peki.
Ama sade buldum,
Teşekkürler. Afiyet.
Afiyet,
sade.
Afiyet olsun Necla Hanım.
afiyet olsun hepinize Gamzeciğim.
Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Çorban lezzetli bir çorba olmuş.
Eline emeğine sağlık.
Teşekkür ederim Kadir Bey.
Tabii ki emek vermişsin ama hafif çorba.
Afiyet olsun.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun, afiyet olsun.
Eline koluna sağlık. Çorbanın kıvamı güzel dedin ya, bunun çorbanın kıvamını tutturmak da zor diye.
Evet Kadir Bey.
Yani zaten mercimek çorbasının kıvamını tutturamayan kadına da ben hamarat demem.
Evet.
Yani bir mercimek çorbasının da suyunu ayarlayamıyorsa daha onun burada ne
Hayır.
Evet.
işi var?
Ama onları da gördük Kadir Bey.
Ama hayır şöyle söyleyeyim, zaten onlara hamarat demedik hiçbir zaman.
Evet.
He.
Evet, evet.
Eline koluna sağlık. Lezzetli bir çorba olmuş ama haftanın başından beri gayet güzel eleştiriler yaptın.
Teşekkür ederim.
O yüzden senden ben daha bir yöresel bir çorba beklerdim açıkçası. Yani bir içinde bir hamur olsaydı ya da sen de bir kuru baklagil haşlasaydın, yani o strese bir girseydin diye bekledim.
Aynen.
Ama lezzetli bir çorba olmuş.
Kadir Bey, ben şimdi bir de düdüklü kullanmadığım için, o şeyleri, o düdüklü kullanmadığım için korkuyorum.
Niye bu hafta da bu düdüklüye karşı kork... Senin de mi korkun var?
Düdüklüden korkuyorum Kadir Bey. Patlıyor ya, orayı,
Peki bu
Ben korku değil
ondan
bahane mi?
sevmiyorum.
korkuyorum.
Ben
Bu bahane o.
Yok.
sevmediğim için.
Mesela kesme çorbası yapabilirdin düdüksüz, normal erişteyle yeşil mercimek haşlayıp o da olabilirdi.
He, çok güzel olurdu.
Onun, onun içinde de erişteleri var ya, o hazır olsaydı onda da eleştiri alırdım
Zaten bu bunun katılığı
E,
Kadir Bey.
patatesten gelmiş.
çok kız sen niye durmuyorsun kız, sen beni öldürdün.
Ne yapayım ben?
Oy beni şişirdin. Sana bu saatten sonra söz hakkı vermeden konuşmuyorsun. Söz hakkı vermiyorum sana.
Bunu patates katılaştırmış, kıvamını getirmiş,
Elimden gelse sizi de konuşturmayacağım.
E tamam zaten patates konuyor ya için ama kıvamı güzel olmuş dediniz da.
anladın mı? He. E, güzel olmuş da patates o mercimeği kıvam etmiş.
E neysin onu girsin düdüklüye kıvam vermek için. Tabii patates koyacak. Çıldırttı beni. Şimdi sen de dedin ya erişte çorbası yapsaydım hazır erişte kullandım diye konuşacaklardı.
Evet.
E hazır kullanma, bir kunt hamur yoğurdu aç kessene.
Yani he.
Yani o riske girmek istemedim Kadir Bey.
E tamam o zaman de ki ben risk almak istemedim de o zaman da.
Yani önemli olan tadı, kıvamı, bence
Hayır bak şunu söylemek
Ama
lezzetli olmuş.
istiyorum.
Aa yok.
ben riske girdim, beni kabul
Bakın yemeğin,
Burası
etmedin.
yemeğin tadı önemli ama bizim için riski de önemli.
He. Tabii.
Yoksa ben sana şimdi buraya et...
Ben risk aldım zaten ana yemeğimde.
Almadı.
Ana yemeğimde
O da haklı.
ana
risk aldım.
Bakacağız, daha görmedik.
yemeğinde nerede risk var?
Yani programın formatı sadece lezzet değil. Lezzet formatı diğer başka yemek programlarında geçerli.
Programın adı, programın adı ne?
Onlar yemeğin tadına bakıyorlar.
En hamarat.
Bizde hamaratlık önemli. Biz sadece sıradan bir yemek programı değiliz. Bizim için hamaratlığınız önemli.
Ana yemeğinizle bile risk almadınız. Kimi kandırıyorsunuz?
Çorbamı hepsi gayet beğendiler. Bence bahane uyduruyorlar. Bugün hepsi beni kendilerine rakip olarak gördüler. Nereden vuracaklarını bilmiyorlar yani.
Gamze Hanım, keşke çorbanız daha ağır olsaydı da bu lafları işitmeseydiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.